Ve alışveriş merkezlerinde ziyaretçi sayıları artmaya devam ediyor. Son rakamlara bakıldığında salgın öncesi rakamlara ulaşıldı. Şimdi ayrıntıları muhabir arkadaşımız Ahmet Tunahan Şimşek konuğuyla konuşacak. Ahmet.
Teşekkür ederiz. Abi alışveriş merkezleri pandeminin yaralarını sarmaya başladı. Bizler de şu anda bir alışveriş merkezindeyiz. Aslında alışveriş merkezlerinde beklenen toparlanma iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğini işaret ediyordu sektör temsilcileri. Ancak e, bu yıl e, bu toparlanma yaşanmaya başladı. Pandemi öncesi rakamlara yaklaşılmaya başlandı. Şimdi bunun detaylarını konuşacağız. Ziyaretçilerdeki hem ziyaretçi yoğunluğunu hem de ciroları konuşacağız. Venezia A V M Yönetim Direktörü Oğuz Isıgöllü ile birlikte yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Evet, şimdi e, yaşanan yoğunluktan da bahsettim. E, pandemi öncesi rakamlara ulaşılmaya e, başlandı dedik. Siz şu anda nasıl bir hareketlilik yaşıyorsunuz öncelikle?
E, doğru bir söylem. E, pandemi öncesi iki bin on dokuz verilerine e, oldukça yaklaşmış durumda şu anki veriler. O dönemde Türkiye genelindeki toplam dört yüz kırk bir A V M'de e, günlük ortalama ziyaretçi sayısı altı buçuk milyonlardaydı. E, A Y D verilerine göre. E, şu anda bunlara yaklaşılmış durumda. Beklenti aslında üçüncü ve dördüncü çeyrekte toparlanma ve iki bin yirmi ikinin sizin de söylediğiniz gibi ilk çeyreğinde e, eski dönemlerdeki verileri yakalama şeklindeydi. Bu biraz daha öne çekilmiş oldu. E, Haziran'dan itibaren e, sistem açıldı. Uzunca bir süre e, şey kısıtlamalar, e, kapalı dönemler yaşadık.
Kısıtlamaların kalkmasıyla beraber biriken talepler de vardı.
Vardı. Temmuz'la birlikte tamamen kısıtlamalar kalktıktan sonra e, bayram ayı oldu. Temmuz, e, bayram Temmuz'a geldi. Daha önce Ağustos'a, Ağustos ayında yaşıyorduk bayramı.
Evet.
Çok büyük etkisi oldu. Bu hani tekrar açıldığı anda böyle bir hareketli bir dönem olması gerçekten e, herkesi rahatlattı, bir nefes almalarını sağladı.
Evet. Bayram alışverişleri, tatil alışverişleri bir hareketlilik oluşturdu diyorsunuz. Peki şu anda Eylül ayındayız. Yüz yüze eğitim de başladı. Ee, o tarafta nasıl bir yoğunluk yaşandı? Özellikle eğitim, kırtasiye alışverişlerinde ziyaretçi sayılarınızı ne kadar etkiledi?
Okula dönüş dönemi yaşıyoruz. E, iki sene sonra yüz yüze eğitim e, altı Eylül'de tekrar e, başlamış oldu. E, dolayısıyla bu çok alışveriş merkezi e, için ve perakende sektörü için önemli bir dönemdir okula dönüş. E, çocuklar için çok fazla birikmiş bir ihtiyaçlar vardı. Çünkü çocuklara alınan kıyafetler bir süre sonra olmuyor çocuklar büyüdüğü için. E, çocuk kıyafetlerinde ciddi e, cirolar çıktı. Ve okula dönüş e, döneminde e, teknolojide tablet, bilgisayar, telefon gibi satışlar çok fazla oldu. Kırtasiye alışverişleri, okul ekipmanlarının alışverişleri fazla oldu. E, bu dönemde bayram sonrası ve sizin dediğiniz gibi e, Turizm sezonu Ağustos ayından sonra e, Eylül'ün de böyle başlamış olması e, kısa sürede eski dönemlere yaklaşıyor e, şeklinde bir şey oldu.
Siz cirolardan da bahsettiniz, cirolardaki artıştan da bahsettiniz. Tabii ziyaretçiler, ziyaretçi sayısındaki yaşanan artışı da konuştuk. Oran verebilir misiniz? Hem ziyaretçi artışında hem de ciro artışında yüzde kaç artış yaşadınız?
E, ziyaretçi de tabii iki bin yirmiye göre çok yüksek artış oranları ama iki bin on dokuzu biz e, eski normal olarak kabul ettiğimiz için iki bin on dokuzun yüzde seksen beşleri doksanları seviyesinde diyebilirim e, ortalamada ziyaretçi adedi. E, cirolar Haziran itibariyle e, iki bin on dokuzu geçti. iki bin e, Temmuz ayında özellikle çok büyük bir sıçrama oldu. E, ortalamada yüzde otuz yüzde kırklar seviyesinde iki bin on dokuz cirolarını geç, geçtiğimizi söyleyebilirim.
Temmuz itibarıyla iki bin salgın öncesine göre yüzde salgın öncesine göre cirolarda yüzde otuz, yüzde otuz beş kırklar seviyesinde diyorsunuz.
Doğru.
Peki sene sonuna yönelik beklentiniz nedir ziyaretçi sayısında ve e, ciro anlamında?
Aslında bu seneyi hani toparlanma e, yılı olarak görüyordu herkes. E, ama e, toparlanma biraz daha erken başlayınca hedefler biraz daha büyütüldü. Eski normallere yakın e, seviyelerde kapatılması bekleniyor. iki bin on dokuz yılında e, toplam yüz altmış milyar e, ciro üretmişti bu sektör. dört yüz kırk bir A V M'de on dört milyon metrekare kiralanabilir alanda.
Yeni açılan A V M'leri de düşünecek olursak bu rakam ne olur bu sene?
E, ciro olarak bunun e, yüzde otuzlar seviyesinde, tabii ay bazında, toplam yıl çünkü kapalı olan dönemleri arındırırsak e, ay bazında veya ay ortalamalarında yüzde otuzlar seviyesinde üzerinde olacak gibi görünüyor iki bin on dokuzun. E, ziyaretçi adetleri de iki bin on dokuz e, verilerine yakın, dediğim gibi yüzde seksen beşleri seviyesine ulaşacak gibi görünüyor.
Evet. Şimdi birçok yerde de aşı kartı zorunluluğu var. Ee, tabii ki aşılanma hızlanınca ziyaretçi sayılarının art, artmasında, aşılanma, aşılanmanın hızlanmasında etkisi olmuştur. Ee, böyle bir çalışma var mı? A V M'lerde e, aşı kartı zorunluluğu gibi böyle bir şey gündemde var mı?
Gündemde var, konuşuluyor. E, sektörün önde gelenleri konuşuyorlar. E, olmalı mı derseniz bence olmalı. Çünkü H E S kodu uygulaması oturmuş durumda. H E S sorgulası, H E S sorgulamasıyla e, aşı karnesinde görebiliyorsunuz veya P C R testini kırk sekiz saat geçerli olan. E, bunları yüzde altmışlar seviyesinde olan e, aşılanma oranının e, artırılmasını tetikler diye düşünüyorum. E, şu anda gündemde ama henüz çıkmış bir e, evet. kural yok.
Oğuz Bey, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Venezia A V M Yönetim Direktörü Oğuz Isıgöllü ile birlikteydik. Alışveriş merkezlerinde yaşanan yoğunluğu konuştuk.
Evet, sahadan son notları aldık. Böylece ekonomi bültenini burada noktalıyoruz. Saat başında Banu El gündemin öne çıkan başlıklarını anlatacak. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Halkbank'ın katkılarıyla.